Son zamanlarda sosyal medyamı her açtığımda karşıma hep nostaljik şeyler çıkıyor. Eski fotoğraflar, videolar, hatıralar ve garip bir şekilde hiçbirini geçemiyorum. Ve hepsini izledikten sonra şunu fark ettim. Artık her şey çok sıkıcı. Can sıkıntısının hissettirdiği şeyler bile değişti. Eskiden yapacak bir şey yok dediğim hissiyatı en son ne zaman yaşadım hatırlamıyorum bile. Geleneksel can sıkıntısı yerini modern, yapılacak çok şey varmış gibi bunaltıcı bir hissiyata bıraktı. Ama aynı zamanda zamanımı doldurmak için yaptığım şeylerin neredeyse hiçbiri keyifli ya da kişisel olarak tatmin edici değil. Bu video için biraz daha derine inip dünyanın gerçekten daha renksiz ve sıkıcı mı olduğunu araştırmaya başladım. Abone olup like atarak bana destek olabilirsin. Hoş geldin. Bir pazar sabahı bu çizgi filmleri izleyip sonrasında kahvaltıda babanın açtığı bu kovboy filmlerinden birini izlediğin zamanları hatırla. Bunları hatırlamaya çalıştığında renklerin ne kadar canlı olduğunu fark ettin mi? Bu da bizi ilk konumuza getiriyor. Artık her şeyi daha mı gri görüyoruz? Hem evet hem hayır. Aslında dünya elli yıldır renk kaybediyor. Bilimsel olarak kanıtlanmış bir durum. Bundan birazdan bahsedeceğim. Ama bir de insan doğası var tabii ki işin içinde. dört yaşında bir çocuk olduğunu düşün. Mavi renk senin için müthiş bir çılgınlık. Harika bir şey. Ama şimdi yirmilerinde, otuzlarındasın. Kaç defa mavi rengi gördüğünü biliyor musun? Evet dostum, mavi rengi kendi ellerine mahvettin. Artık seni eskisi kadar heyecanlandırmıyor. Ve bilimsel olarak da gözlerin yaşın ilerledikçe mavi rengi daha az görmeye başlıyor. Gözündeki doğal lens yaş ilerledikçe protein birikimi nedeniyle şeffaflığını kaybedip sarımsı bir renk alır. Bu da mavi rengin göz retinasına ulaşmasını zorlaştırır. Bunu lens brunifikasyonu olarak aratırsan daha detaylı bilgi edinebilirsin. Science Museum Group bin sekiz yüzlerden günümüze kadar yirmi bir farklı kategoride yedi binden fazla eşyayı fotoğraflayarak bir çalışma yaptı ve işte bu çalışmanın sonuçları bu şekilde. bin sekiz yüz ve bin sekiz yüz kırklı yıllarda gri, beyaz, siyah, kırmızı, turuncu ve sarı renkler oldukça eşit bir şekilde dağıldı. bin sekiz yüz altmışlı yıllardan sonra kameralar ve teknolojinin ilerlemesiyle mavi ve yeşil renkler de bu denkleme dahil edildi. Ama sizin de görebileceğiniz üzere bin dokuz yüz seksen yılında renklerde oldukça sert bir düşüş var ve sonrasında iki bin yılında daha da sert bir düşüş yaşanıyor. Ve genel olarak tabloya baktığınızda son yirmi yılda gri renk sinsice hakim olmaya başlamış. Bu, bu gerçekten çok korkutucu. Aslına baktığınızda en büyük renk ve eğlence kaybının internette olduğunu düşünüyorum. İnternete ilk eriştiğinizde aldığınız keyif ve son zamanlarda aldığınız keyfi kıyaslarsınız bu farkı sizler de çok bariz hissedeceksiniz aslında. Bu videonun başında verdiğim mavi renk örneğine benzer bir durum ama dahası da var. İnternet neredeyse son on senedir sana da bir A V M gibi hissettirmiyor mu? Bu biraz size abartı gelecek ama U X design'ın kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. Son kullanıcı deneyimi umurumda bile değil. Sadece gidin ve havalı siteler yapın. Tüm dizaynınızı son kuruşuma kadar almak için oluşturmayın. Ekranıma random bir yerden atlayan kedi yavruları görmek istiyorum. İstiyorum. Aslına bakarsanız bundan on sene önce internet gerçek dünyadan kaçıştı. Ama artık gerçek dünya internet oldu. Eğlenceli ve farklı bir yerdi. Sadece evimin bir köşesinde vardı. Ama şimdi internet her yerde, elimde, cebimde, masamda. E tabi bu işin bir de mimari kısmı var. Dışarıda gördüğünüz her yapı, bina. Şunu söylemek istiyorum öncelikle.
Oğlum ne oluyor lan? Bize ne yapıyorsunuz? Sizin için de böyle mi bilmiyorum ama ne zaman dışarıya çıktığımda yeni bir binanın yapıldığını görsem beyaz, gri, siyah renklerde duygusuz ve düz çatılı sıkıcı kutulardan ibaret olduğunu görüyorum. Hiç eğlenceli ya da keyifli değil. Yani şunlara bir baksanıza, bu mimariler nereye kayboldu? Ne yaptınız bunlara? Ve olay sadece binanın dış görüntüsü de değil. Evin içleri o kadar beyaz, o kadar gri ki insanların burada delirmemesi şok edici. Bu evlere her girdiğimde C S'de flash yemiş gibi oluyorum. Evlerin içi sürekli olarak ya bu deli odası gibi ya da Harry Potter'daki bu sahne gibi duruyor. Peki bu neden oluyor? Neden dünya rengini kaybediyor? Bu aslında güzel bir soru. Nihayetinde her şey dönüp dolaşıp paraya bağlanıyor her zaman olduğu gibi. Aslında çok basit bir denklem arkadaşlar. Renk eşittir maliyet. Kırmızı bir ambalaj, mavi bir sandalye, sarı bir çanta, hepsi daha fazla boya, daha fazla baskı ve daha fazla üretim demek. Ve şirketler artık duygusal yatırım değil, maliyet yatırımı yapıyor. Bu yüzden etraftaki her şeyin rengi doygunluğu değil, fiyat etiketi kadar belirleniyor. Bu markaların çoğu ürünlerini gri, siyah, beyaz tonlarında yapıyor. Çünkü bu minimal, şık, premium algısı yaratıyor. Ama bu şıklığın altında yatan şey aslında koca bir hiç, ucuzluk. Gidip herhangi bir zincir mağazaya bak. Tüm mobilyalar, koltuklar, raflar hepsi gri. Çünkü beş farklı renk üretmek yerine tek renk üretmek daha ucuz. Ve artık kimse senin göz zevkine yatırım yapmıyor. Sana pratik bir ürün veriyorlar, karşılığında ruhunu alıyorlar. Bir zamanlar pastel renkli telefonlar, rengarenk televizyon menüleri, turuncu duvar boyaları falan vardı. Bugün hepsi yerine aynı ton griye bıraktı. Ve biz de alıştık bu griliğe. Çünkü seçenek sunulmuyor artık, renkleri kaybettik. Çünkü üretimden duyguyu çıkardık ve bunun yerine fonksiyonu ekledik. Aslında bu konu hakkında böyle bir videoyu bu kadar uzun süre yapmayı planlamıyordum. Böyle iki üç dakika kadar üzerinde konuşup geçerim diyordum. Ama konuyu araştırdıkça her seferinde daha da üzüldüm. Ve şu an bu noktadayız. Eğer video hoşuna gittiyse abone olup like atabilir, diğer içeriklerime bakabilirsin. Yorumlarda ne düşündüğünü belirtmeyi unutma. Kendine
Magic mirror in my hand now, who's the fairest in the land?
You're the fairest in the land.